Arkadaşlar. Bir hikaye serimizi bitirmiştik. Yani Bully Stories miydi? Nasıl okunuyordu bilmiyorum. Ama Bully Stories diye okuyacağım. Onu bitirdik ve ikinci serisine geçtik. Bu bir part 1. Evet, hikayeleri baştan anlatacağım. Ama bu seferki seri çocuklar için olacak. Evet. Burası çocuklara özel. Evet, merhaba çocuklar. Şimdi geçelim şuradan. Ama McDonald's içeceği gelmiş. Pizza da gelmiş. Böyle kola da gelmiş. Kitap zaten vardı. Burger de gelmiş. Evet, şimdi arkadaşlar, yani çocuklar. Neyse. Evet çocuklar, burada hikayemizin karakterleri burada. Ana karakterleri. Hikayenin karakterleri değil de sadece başkaları da var ana karakter. Bu bizim kızımız. Bu ikisi de zorbalar. Bunlar da okulda olan ve bunu koruyan bir kız. Bu da bir tane Johnny diye bir oğlan. Evet. Burada bizim ay şey neydi adı? Violet annesine iyi günler, hayır. Ay şey, annesi ona iyi günler Violet diyor. Okula gitmiş. Evet. Evet, zorbalar bu da şey yapıyor. Violet onu yapıyor. Onu koruyormuş aslında. Neyse. Lisa diyor ki buradaki kız beni rahat bırak diye bağırıyor. Bunlar da zorbalar. Müdür odası da burası. Evet, Violet onu rahat bırak diye bağırıyor. Zorbalar da ona bakıyor. Kız da şaşırmış. Isabelli oh my god, şuradakini okuyamıyorum işte. Stepan niye o senin kuzenin Lisa mı diyor. Elizabeth lütfen bizimle oturmasını söyle diyor. Elizabeth teşekkürler Lisa diyor.
Evet, Violet merhaba, bu okulda yeniyim. Öğle yemeğinde seninle oturabilir miyim diyor bizim Lisa'mıza. Lisa mıydı kızın adı bilmiyorum. Teşekkürler ama bunu onlar için yapacak mısın diyor Violet. Öğle yemeğinde. Lisa diyor ki merhaba Johnny. Yok değil. Ay bilmiyorum. Merhaba Lisa diyor. Johnny de. Sınıfımdaki bazı kızlar bana öğle yemeğinde seninle oturup oturmayacaklarını sordu. Johnny diyor ki onlar kim? Lisa diyor ki Stefania ve Elizabeth. Oh tamam, onlara emin olduğunu söyle. Gör. Birkaç gün sonra. Johnny diyor ki Lisa, Lisa, evet. Johnny, Stephanie ve Elizabeth'in zorba olduğunu öğrendim. <coughs> Lisa diyor ki o seninle oturup oturmayacaklarını sorduğum için özür dilerim. Johnny diyor sorun değil, senin hatan olmadığını biliyorum diyor. O günün ilerleyen saatlerinde diyor. Evet, bunlar yine geldi. Evet, gülümsüyorlar herhalde şey olacaklar. Arkadaş. Elizabeth diyor ki sana kaba davrandığımız için üzgünüz. Stepan diyor ki umarım bizi affedersin. Ben kapattım sesini. <laughs> Lisa ve Violet tabii diyor. Bize geri dönmek için Ha, bitti şey. Tamam. Bu sefer her videoda iki tane şey yapacağım. Ay, bu arada ben bir tane Bully Stories videomda bir tane arkadaşım vardı ama onu kaybettim. Evet, hemen geçelim. Evet, bu da bir erkek hikayesi.
Evet. Neyse, evet. Burada bir şey demiyor. Soruları geçeceğim ben artık. Neyse abi, burada bir şey yazmıyor. Soruları da okumayacağım. Siz görün. Ana karakterimiz bu herhalde. Evet. Şey oldu. Buraya geldiler. Birkaç saniye sonra. Birkaç saniye bunlar da mı oturacak yani burada? Evet, bulmuşlar. Sonra öğle yemeğinden sonra diyor. Evet. Hadi lan maç. Maç maç. Birkaç saniye sonra. Hadi lan atarsın çocuğum. Hadi hadi. Gol gol. Gol. <coughs> Öyle oluyor. Öyle oluyor. Ha, öğle yemeğinde. Lan öğle yemeği az önceydi de ya. <laughs> Dur abi dur. Bu her gün Thomas'a olmaya devam etti. Hızlı hızla yükseldi ve sana ve diğer arkadaşlarına olmaya başladı. Birkaç ay sonra siz ve arkadaşlarınız sürekli olarak zorbalık yapmaktan bıktınız. Hepiniz bu durumu önemli bir personele anlatmanın en iyisi olduğunu karar verdiniz. Thank you, Blue Story. Siz ve arkadaşlarınız yaptığı bu basit sohbetten sonra bu zorbalar bir daha asla size zorbalık etmedi. E bu kadar mıydı? Çok saçma.
<coughs> Evet çocuklar, bugünkü Bully Stories şey bizde bitti. Videomuz öbür videoda bir daha iki tane yapacağız. Evet. Evet. Bye bye.